Evet, LC Waikiki mağazasında indirimli gibi olan ürünleri çekiyorum size arkadaşlar. 290 TL'ye böyle kahverengi, benim sevdiğim tonda, şu tomurcuklu diyorlar böyle olunca. Bir kazak buldum. Güzelmiş bence. 200 kaçtı? 90'a. Evet, bakalım şimdi. Şöyle bir taşlı model var. 220 TL. Güzelmiş bu da. Bakayım taşları yapıştırma mı dikme mi? Zımbalı. Zımbalı olanlar iyi oluyor arkadaşlar. Düşmüyor kolay kolay. Güzelmiş. Crop gibi böyle kısa olanlardan gençlerin beğeneceği tarzı. 220 TL. Şuna bakalım. Bu da 300 TL. Kahverengi böyle saten gibi kaygan bir kumaşı var. Parlak dokulu. Tatlıymış. Takım elbiselerin içine güzel olur. Böyle ekose ceketlerin içine falan kahverengi ekoselerin içine güzel olur. Şöyle salaş bir hırka var. Ay düşüyor. Şuna bakalım. Bu da 240 TL diyor. Şunu takalım. Kapüşonlu böyle salaş bir ev hırkası gibi bu. Evet, şuna bakalım. 150 TL'ye böyle bir siklamen moru sporcu tayt var. Outdoor diyor. 150 TL polar bu. Kamp yapanlar için falan güzel. Soğuk havada yürüyüş yapanlar için de güzel. Böyle bir etiketi var. Sıcak tutar diyor. Keeps warm. Warm. Warm daha doğrusu. Doğru okuyalım. İngilizce. <laughs> Evet, 150 TL bakın. Şöyle polar yeleklerden var. Cepleri böyle fermuarlı. Yine outdoor collection diyor. Dış kamp yapanlar için falan yani daha uygun. 150 TL dış giyim. Bu da 150 TL içindeki şu ince böyle kolları bakın şuradan şey çıkarıyorsunuz. Baş parmağınız geçiyor şu arada. Parmak geçirmeli olan modeller. Bunlardan her yerde bulunmuyor bakın. Bir daha bakalım fiyatına. 150 TL'ydi. Spor yapanlar, yürüyüş yapanlar için güzel. 150 TL, 200 TL artık fiyatlar şaştı. Fermuarlı cep yapmışlar, gizli fermuarlı. Paçaları lastikli bakın. Gizli fermuarlı cebi var burada. Yine spor yapanlar için yoga pantolonu falan gibi kullanıyorlar ya. Onlardan. Şunun krem rengi var. Böyle 150 TL. Buna da baktık. Şuraları düzeltelim biraz. Biraz dağılmış. Evet, şuraya bakalım. Böyle bir model. Şu. Göstereceğim şimdi size şu. İçinde başka bir şey var şu anda. İçindekinin fiyatı 350 TL. Şöyle yarım fermuarlı.
Bunu buraya kim böyle astı acaba? <laughs> Şu yeleği de göstereceğim size fiyatını. Kaçmış? 600 TL. Bayağı fazla fiyatı. Siyah bir yeleği yapmışlar. Güzelmiş. Biraz neyse 370 TL böyle bir spor ayakkabı var. Tabanı da böyle bakın. Yürüyüş ayakkabısı galiba bu. Kim ne yazıyor? Şöyle yazıyor. Koşu ayakkabısı diyor. Run fast, run forward diyor. Run forward, run. 450 TL'ye böyle bir polar var. Bu girişte baktıklarımıza benziyor. Ekose desenli kapüşonlu. Fiyatı da 450 idi. Bunlar outdoor koleksiyon olduğu için fiyatlar bir tık daha fazla. 300 TL'ye böyle bir şey var. 100, 200 TL'ye böyle bir model var. Polyester bu. Şöyle kanguru cepli. Yarım fermuarlı kapüşon. Göstermeye gerek yok. Şöyle bir model açık mavi 250 TL diyor. Böyle bir model var 200 TL'ye. Polyester yine. Şu parmak geçişli olanlardan kapüşonlu 200 TL dedik. Böyle polar var. Bu ne kadarmış? Bu da 200 TL. Bu var 250. Bunlara baktık sanki biraz önce ya. Polar. Evet. Buraları geçelim. Şuraya geldik. Böyle teyzelerin beğeneceği tarzda bakın 46 beden diyor. 46'ya kadar var demek. 230 TL. Arap turistler de genellikle büyük beden tercih ediyorlar. Biraz önce baktığımız kırmızı ceketle giymek için kırmızı pantolon varmış bakın. Ön ortası böyle dikişli yani çimalı. Pantolonun fiyatı da yok bu bluzmuş. Bakayım şuradan söyleyeceğim şimdi size. 380 TL pantolon. Bir de şu şeye bakalım bir saniye. Ceketi de 650 TL'ydi. Yani ikisini toplayıp bir takım yapabilirsiniz. İçine de böyle bakın şu biraz önce baktığımız kalın askılı büstiyeri giydirmişler. Bu buranın ürünü değil sanki ya. Böyle şeylere deli olurum. <laughs> Alakası bir az bir şey. 150 TL'ye böyle bir şey var bakın. Düğmeleri güzelmiş. Kemik düğme. Safran sarısı. Ekose desenli etek var. Beli lastikli. 100 TL diyor. Bakalım mini bir yırtmacı var bakın. Tatlıymış bence. Şöyle bir tulum gibi bir şey var. Salopet gibi. Kalın askılı bir tulum elbise. Daha doğrusu elbise bence sadece. <laughs> Elbise olduğuna karar verdim son anda. Evet, fiyatını da size söyleyeceğim. Bakayım 200 TL arkadaşlar.
Burada 120 TL'ye böyle yine safran sarısı ince triko var. Mesela şunu herhalde bununla giyebilirsiniz diye böyle birlikte asmışlar yan yana diye düşünüyorum. 220 TL'ye böyle tüylü tüylü kalın triko pantolon var. Evde giymek için güzel oluyor bunlar. Dışarıya da giyebilirsiniz tabii. 227 fiyatı. Bakın o kırmızı takımın turuncusu da varmış. Biraz önce baktığımız ceket takım vardı ya. Turuncusunda da fiyat 450 ceket diyor. Pantolona da bakalım. Göremiyorduk. Heh, şurada var. Pantolonu da 280 TL'ymiş. Aynısının siyahı da varmış. Bakalım buna ne kadarmış. 550 TL diyor siyahı. Daha bakalım. Şöyle evet. Bunun pantolonu da ofis çalışanlarına gelsin bunlar. 380 TL. Buydu ceket bakın. Güzel bence. Kırmızısı bayağı iddialı. Yöneticiyseniz falan tercih edebilirsiniz. Böyle bir takım var. Krem rengi. Düğmeleri böyle bakın. Pantolon da böyle. Bu da güzelmiş bence. Ceketi 650. Pantolonu da şuradan söyleyeyim. Bayağı beden var bu arada bunlarda. 380 TL. Barkodu da böyle internetten bakacaksınız. Evet, şimdi duruşunu da göstereyim size. Kaküllü, kısa saçlı yönetici. Genç yönetici herhalde. Crop giymiş içine de. <laughs> Altına da bakın böyle sivri burun topuklular giydirmişler. Güzel olmuş. Çantayı beğenemedim bu kombinde. İçinde de ben olsam fermuarlı değil düz bir şey tercih ederdim ama güzel olmuş. Şuna bakalım. 250 TL'ye böyle saten bir gecelik gibi olan gece elbiselerinden var. Kombinezon gibi olanlardan. Üstüne de böyle bir ne diyeyim buna? Buklet kumaş da değil bu. Peluş diyelim. Peluş krem rengi bir peluş giydirmişler. Onun fiyatı da 1200 TL. Şu içindekine bakmıştık. 250 idi. Buna bakmış mıydık daha önce ya? Bu 750 TL'ymiş. Kemerlere bakalım biraz. 70 TL diyor. Şu taşlı var. Taşlı tuşlu sevenler için bakayım fiyatı. Hangisi onun fiyatı? Göremedim onun fiyatını. Şu bununki galiba. Ya taşlı olanın fiyatı şu. 70 liraymış. Bakayım. Yok, bu bununmuş. Bu 70 lira. Şöyle bir safran sarısı var. Bu kahvenin fiyatı 90 lira. Demek ki bu civarda genellikle. Bakın böyle taş seviyorsanız dokusu da güzelmiş. Bunun yılan derisi gibi. Bu da 70 TL diyor. Bakın şöyle tokası. Böyle büyük tokalı kemerlerde moda oldu biliyorsunuz. Şöyle Chanel'e benzeyen var. Bu da 60 TL diyor.
<laughs> Evet, bunda da 70 TL diyor. Genellikle 70 herhalde. Şimdi şurada bir salopet vardı. Size onu da göstereyim. Bu değişikmiş çünkü. Gençler beğenir böyle şeyleri. Kot tulum yani. 500 TL'ye bakın. Bir de Winnie the Pooh. Bu Tiger'dı galiba. Onun şu neydi? Igor muydu eşek? Şu da Winnie the Pooh. Çizgi film Disney. 310 TL bu da. Kapüşonlu. Şöyle bir hoodie. Bununla kombin yapmışlar. Üzerine giyersiniz diye. Bu da 500'dü. Şimdi burada <laughs> arkadaşlar <laughs> ayakkabı reyonu var. Ayakkabıları şöyle uzaktan göstereyim size biraz. 370 TL diyor. 520 TL diyor. Bunda 520 TL diyor. 370. Mavisi de var böyle bir. 230 TL diyor şu mavi. Şurada siyah var. 520 TL diyor. Şuraya bakalım. İndirim diyor. Kırmızı etiketli ürünlerde. Konforlu iç taban diyor. Fiyatını şuradan bakayım. 250 TL diyor. Bunda da 250 diyor siyahı. 250. Şu gri de herhalde. Ah, çatıda da 200 TL diyor. Yerden yüksek oluşu güzel aslında. Yürüyüş ve koşu için bunlar güzel oldu. 200 TL. Şuna bakalım. 460 TL diyor. Buna bakalım. 200 TL diyor. 460 TL beyaz spor ayakkabı. Herkesin bir tane olması lazım bence. Beyaz spor ayakkabısı. Her şeyle oluyor çünkü 200 TL'ye böyle bir ayakkabı var. Şöyle göstereyim. Şuraya bakalım biraz botlara. Biraz hızlı döndüm. Bakın arkası bağcıklı bir model var. 300 TL diyor. Şöyle 450 TL koyu kahverengi var. Ön ortası böyle dikişli. Şurada 200 TL'ye böyle kahverengi bir deri değil ama suni bir şey var. Şöyle bir süet var. Bunda 600 TL diyor. Bunda 200 TL diyor. Fena değil. Araplar geçiyor. <laughs> Şöyle sivri burunlar var bakın. Bu çorap çizme gibi olanlardan, yumuşak hani esnek oluyor ya onlardan. Fiyatını göremedim onun. Bunda 200 diyor şu modelde, 200 TL diyor.
Ne kadarmış ki acaba, merak ettim. Ne etiketi görünmüyor. Ha, şu ne kadardı? Bu 200'dü. Bu 430 diyor. Şöyle kalın tabanı var. 500 TL diyor. Şunlar bayağı moda biliyorsunuz. Her yerde görüyoruz. Bershka'da falan da var. X-Side diyor. Genç koleksiyon 480 TL. Falan filan. Böyle bir çizme ne kadarmış bakayım. 37 numara diyor. Fiyatı da 350 TL diyor. Bayağı indirim görmüş bu. 560'tan inmeye başlamış. 500'e inmiş. Sonra 350'ye inmiş şu anda. Suni deri yalnız. Şey değil. Güzel değil şey dokusu. 350 TL'ye böyle bir şey var. Yağmur çizmesi ama şuralar yağmur geçirir kapitanı olan kısmı. Şu kısmının uzun olmasını tercih ederim. Benimkinde mesela tamamen yukarıya kadar. Yani şunun gibi. Böyle olunca daha iyi oluyor. Su geçirmiyor. Bunun fiyatı ne kadarmış? En arkada yazıyor. Bakayım görebilecek miyim? Gerçekten cebelleşiyorum şu an. <laughs> 400 TL'de. Görebiliyor musunuz? 400. Evet bakalım. Bu fena değil gibi. Ama şu ön kısmı acaba ayağa vurur mu bilemedim. Bunun fiyatını göremedim. Şu kahverengi olan 250 TL'ymiş şu. Yağmur çizmesi 250. Bu ne kadar acaba? Öğrenemediğimiz ah satılacak. <laughs> Bunları buraya sıkıştırmışlar zaten. Askıda durmuyor. Askı boşta kalmış. Evet neyse oraya geçelim arkadaşlar. Şurada 450 TL'ye böyle bir şey var. Güzelmiş, fena değil. Ay. <laughs> Hepsi üzerime devrildi. Çok tehlikeli yapmışlar burayı. Hepsi birbirine iplerle bağlı. <laughs> Şunu kapatayım, açacağım arkadaşlar size biraz daha.